Boldrin. Epureanu dokundu, taç. Taç atışını çabuk kullandılar. Deniz ceza sahası karşı karşıya. Arkaya ve gol! Umut Bulut attı. Umut yine attı Başakşehir'e. Top ağlarda Kayserispor bir sıfır önde. dokuzuncu dakika Umut Bulut. Umut yükseldi. Arkaya açtı top. Mendes hareket edecek. Ceza sahası çaprazda dışarıya vurdu Ryan Mendes. Ceza sahasına geldi. Atamah'tan önce müdahale Thiago Lopez'den. Atak sürüyor. Adebayor karşı karşıya. Adebayor! Emmanuel Adebayor! otuz sekizinci dakika tamamlanırken topu ağlara gönderdi bir bir. Kayserisporlu futbolcuların maçın hakemine itirazı var değerli izleyenler. Bu arada bir oyuncu yerde Medipol Başakşehir'de. Sarı kart Deniz Türüç'e. Bir sarı kartta Thiago Lopez itirazlarını sürdürdüğü için bir kez daha izleyelim pozisyonu. İşte burada faul bekledi Kayserisporlular. Oyun devam etti. Adebayor kontrol etti ve topu ağlara gönderdi. Beraberlik golünü attı. Kayseri'de durum bir bir. Bir başka açı değerli izleyenler. Atama döndü. Epureanu yanında. Umut geldi. Topu ondan aldı. Umut Bulut uzak mesafeye vurdu Volkan. Savunmanın hatası. Umut Bulut Epureanu'dan çaldı topu uzak mesafe. Atila Turan. Savunmanın arkasına Deniz Türüç hareketlendi. Kayserispor hata. Deniz son çizgi bakıyor ortaya. Yaptı. Umut Bulut vurdu kafayı Volkan. Clichy. İrfan Can kendini gösterdi. Bacı geldi o noktaya. Korner kararı. Pozisyonu yeniden izleyeceğiz. Köşe vuruşu kullanacak Medipol Başakşehir. Atama. Hatalı bir pas. Şamil çabuk oynadı. Umut kontrol etti. Döndü yüzünü kaleye. Umut Bulut uzak mesafeye dışarıya gitti. Clichy iki futbolcu karşısında. Şimdi verdi pasını. Bosoro geriye doğru. Adebayor bıraktı. Clichy bir müdahale, kart çıkacak. Badji sarı kartı gördü.
Çok tehlikeli bir müdahale. Hatta burada kırmızı kartı bile gösterebilir hakem.
Visca korneri kullandı. Penaltı noktasına doğru arkaya. Sapunaru karşıladı. Caiçara, maç bitti. Kayserispor bir, Medipol Başakşehir bir maçın sonucu değerli futbol severler.